Like a Hellcat.
Solar Smash adlı bir oyun oynayacağız. Burada böyle eşyalar var. Bunları fırlatarak dünyayı parçalıyorsunuz. Oyun amacı bu. Hemen başlayalım. Bu kırmızı lazeri fırlatalım ilk olarak. Bismillah, patladı. Bu bildiğin oyun lazer gibi bir şey galiba. Meteor var. Dur bakalım. Oo, bu da güzelmiş ama çok hasar vermiyor. Bu ne, kara delik. İçine atılmış. O bu bildiğin kara delik değilmiş ki. Bu eş çekiyor yani. Oo. Peki bir sürü atsak ne olur? Hı? Bakalım ne olacak. <laughs> Bakalım yarı kaçacak mı? Wow. Dünyayla yaşıyor. Böyle bir şey yok. Bu ne? Yüzü roket. Ha, böyle oynayabiliyoruz. Orijinal yüzü roket galiba. Bir sürü atayım. Bundan da bir sürü açayım. Bismillah. Allah. Ay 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 ay. Yok oldu. Oyunu çökerttik. Heh, düzeldi. Bu ne? Güzel değilmiş ya. Aa, duruyor orada o. Bunlar ne? Patlıyor da. E bunlar nasıl patlayacak? Duruyor yani orada. Fırlatalım biraz. Nasıl patlatacağız? Bekleyeceğiz mi şimdi? Tamam, buna patlasın ya. Biz başka şeyle bakalım. Ne? Hemen ilk önce buna bakalım sıra sıra. Senden de bir sürü açacağım, merak ettim. Bakalım ne yapacak uzaylılar ama ne yapacak hiçbir. Oo. Ne yapıyor? Işın attılar ama anlamadım çok. Bir daha yapacağım. Ah, şimdi bakacağız. Bakalım ne yapıyormuş. Ha, bu iş güzel değilmiş. Bir tane ışın itiyor. Güzel değilmiş. Bunlar patlamadı. Nasıl yapacağız? Dur, bu ne? Lazer herhalde. Bunlar lazerle mi patlayacak ya? Bu ne? Bu da lazerse patlar. Bunlar böyle patlayacak ya. Vuralım bakalım biraz. <gasps> Öyle patlıyormuş. Dünyayı yok ettik. Hemen reset diyelim. Oo. Şimdi sıradan gidelim yine bu. Şurayı fırlatalım bakalım. Ne yapabilir ki? Bu sadece ışın atar herhalde. Ya şunun gibi bir şey atar herhalde.
Dedim işte öyle bir şey atacak yani. Bir şey yapmaz bu çok. Ya bu yapacağı bu kadar işte. Daha ne yapacak ki? Bu ne yapıyormuş? Dünyayı güneşe çevirdi biraz önce. Vay be. Tamam, ben böyle güneşi parçaladım. Daha güzel oldu. Bu kadar mı? Bu kadar değilmiş. Bir de patlıyormuş. Oha. Dünyayı yok ettik. Vay be. Tamam. Şu mavi lazer çok güçlü değilmiş. Beğenmedim bunu çok. Oo, bu bayağı güzelmiş ama. Hemen eritiyor. Hemen eritiyor baksanıza. Direkt eritiyor yani. Terminator bildiğin. Yılan var sırada. Fırlattım. Bu yılan da olmayabilir. İsmini bilmiyorum ama. Büyük ihtimal ismi yılan. Bunun etrafına dolaşacağım mı sadece? Oo, bu elma kurdu gibi bir şey herhalde. Vallahi girdi içine dünyayı. Bakalım nereden çıkacak? Buradan çıkabilir herhalde. Girdi içeri ama. Ha, bir dönüyor bak. Alttan çıkacak. Bir şey yapıyor. Aha, buradan çıktı. Bu nasıl bir şey? Allah'ım. Çok güzel. Burada bir tane ahtapot var. Fırlatayım bakayım. Ahtapot mu bu yoksa başka bir şey mi? Anlamadım çok. Başka bir evrenden geliyor. Evet. Bunu yapıyormuş. Bu aynı. Bu ne? Bu asteroid mi? Ayı mı atıyoruz? Anlamadım. Bir fırlatayım bakalım. Şuraya. Bu ay galiba ya. Oo, bayağı güçlü yalnız. Bu neyse bayağı güçlü. Aa, bak altta yaşayan ve ölenler de yazıyormuş. Biz 7 milyon kişi öldürmüşüz. 12 milyon yaşayan var. Tamam. Başka dünyaya geçelim. Bir de bu Star Wars dünyasına bakıp videoyu bitireceğim. Bak, bunu ikinci bölümünü çekerim büyük ihtimal. Şöyle. Ya da bunu diğer videoda çekerim. Ya da biraz göstereyim. İçi dolu mu? Bir onun içine bakacağım sadece. Aa, içi boş bunun. İçi boş. İçine bomba atabilir miyim? Aa, içine bomba atıyorum. İçinde birikiyorlar. Onu da patlatayım. Evet, videomuz bitti. Hepinize görüşürüz. Bunun bugün ikinci videosunu çekerim herhalde. Öyle düşünüyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.